Merhaba arkadaşlar, Paper Please'in dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Hmm, Şu, bir şey belirtmek istiyorum. Ee, şey oldu. Bir önceki videoda ben dördüncü bölüm demişim. Çünkü nedenini söyleyeyim. Birinci bölümde ben yok birinci diyorum. Birinci bölüm normalde, ikinci bölümde iki aynı videoda iki gün bitirdiğim için e, bir önceki videoyu dördüncü gün diye karıştırmışım. Onun için çok özür diliyorum. Normalde dördüncü bölüm bu. Onu belirtmek istiyorum. Çok özür diliyorum sizlerden. Çünkü ikinci bölümde iki gün çektiğim için o kafamı karıştırdı benim. Oyunumuza devam ediyoruz. Beşinci gündeyiz. Dördüncü bölümün beşinci günü. Şunu bir eşitleyeyim ben bugün de bir iki şey gün yapabilirsem. Neyse. Evet, en son burada kalmıştık. Cinayet kaçakları vardı en son, hatırlarsanız gazetelerde okuyorduk, bir şeyler oldu. elli kredimiz var. üç aile üyesi. dört aile üyesinden üçe düştü. Nedeni oğlumuzun ölmesi. Ruhuna Fatiha diliyorum ve oyunumuza başlıyorum. İşimize gidelim bakalım. Tum. Hmm. Hmm. Arkadaşlar isterseniz oyunun müziğini açabilirim yorumlara yazarsanız. Çünkü ben videoları izliyorum kendi çektiğimin. Müzik sesi gelmiyor neredeyse. İsterseniz açabilirim yani. Ben de yeterince geliyor da. Evet, okuyalım. Artık şüpheli kişileri tutuklatma yetkiniz bulunuyor. Yani polis gibi, jandarma gibi artık tutuklatıyoruz bunları. Tutuklama seçeneğini kullanabilmek için uyuşmazlıkları işaretleyin. Yapıyorduk sanki biz eskiden de, normalde de yapıyorduk. Bu yine onlar, bunlar, şunlar. Yeni bir güne daha başlıyoruz. Sıradaki gelsin, sıradaki. Evraklar lütfen. Geliş amacın ne? Geliş. Başka bir yere geçiş yapacağım. Aktarma gibi bir iki hafta duracak. Hı. Tarihlere bakalım. Bitiş tarihi bin dokuz yüz seksen iki tuttu. Giriş izni. Öbürü tutacak mı? O da tutuyor zaten. Genelde de tutuyor. Şunlar tutmamış ama. Numaralar. İsmi tutmuş mu? İsmi tutmuş da numaralar tutmamış.
Bu numaralar uyuşmuyor. Tek, tekrar kontrol edin. Hey bekle, beni tutuklatma lütfen. Tutma kırmızı bas gideyim hemen. Arkadaşlar bunu demek istiyormuş. Kırmızıya mı basayım, gözaltına mı alayım? Sizleri duyabiliyorum arkadaşlar. Hepiniz gözaltına alın diyorsunuz. Onun için gözaltına alıyorum. Bir dakika lütfen. Neler oluyor? Dışarı. Dışarı çık. Dışarı. Kepenkler niye kapandı ya? Sıradaki gelsin. Herkes onu izliyor sanki. Belgeleri hazırlayın. Geliş amacı ne? Aktarma yapacağım. Ne kadar süreyle? on dört gün duracağım. E senin şeyin yok. E, pasaportun. Hemen şuradan gel çıkartayım ben. O, bu şey gibi olmuş ya. O yaşlı dedenin ama giriş izni de yoktu onun. Pasaportunuzu alabilir miyim? Pasaportumu çaldılar. Geçici viz-, e, vize belgesi yalnızca inkar durumları için. Tamam. Bakalım girebiliyor mu? Her şeyin tuttu. Bitiş şeyleri de tuttu. Gir bakalım. İnşallah ceza yemeyeceğiz. Uyarı. Oh. Of. Aktarma bu da. Bir iki gün tutacak mı bakalım. Aktarma tuttu. Ee, şeyde tuttu. Bitiş tarihler. Şunlar aynı mı? Aynı. Hmm. Uyuştu onlar da. İsim de uyuştu. Girmemek için bir neden var mı? Ben ne olur ne olmaz şu şeye bakayım. Neyse ya geç. Ne yapalım artık, ceza yersek de yeriz.
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü e, evde bir şeyler oldu. Onun için gitmek zorunda kaldım. Onun için özür diliyorum. Oyunumuza devam edelim. Ne oldu? Kişi girmekte serbestmiş ha. Son uyarı. Bir daha uyarı yersek biteceğiz. Kredi mredi alacak. Evraklar. Çok dikkat edelim. Geliş amacınız ziyaret. Ne kadar süreyle? on iki hafta duracağım. on iki hafta şimdi. Bak. Ee, yedi kere on iki on dört. yedi kere on iki. Ya matematik gitti kafada. yedi kere on dörtü bir şey yapamadım ya. Yazıklar olsun bana. doksan sekiz yapıyor. üç ay. sekiz gün fazla oluyor ama. üç ay yani iyi kurtarıyor ya. Ama bitiş tarihi kurtarmıyor. Yani geç kalmış. Senin tarih uymuyor bakın. Ne yapacağız? Sen de mi tutuklayacağız? Fırsat bulmalı. E tutuklatalım. Allah Allah. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Bunu sokmuyorum ben. Çünkü bitiş tarihi falan uymadı ya daha demin. Sıradaki gelsin. Evrakları alayım. Geliş amacınız elimde olan bir şey değil. Bu lanet ülkeden nefret ediyorum. Sadece geçiş yapacağım. Mümkün olduğunca kısa süre. iki gün. Aktarma. Bak şimdi e, polisleri çağıracağım ya, güvenlikçileri. Sevmiyor benim ülkemi ya. Tabii Türkiye kadar güzel olmasa da bu ülke. Bitiş tarihleri uyuyor mu? Bunun uyuyor. Bunun da uyuyor. Yer. Şu ikisi. Şu ikisinin çok garip. Yani yanlış yapıyor olabilirim şu an. Ha, garip bir şeyler oldu. Ee, isim tuttu. Hadi gir ya. Gir.
yüzde yüz ceza alacağız ya. Üf, alacağız cezayı kesin. Hayır, almayalım, almayalım, almayalım ceza. Tamam, almadık. Şu adam şuradan geçerken alırsak alıyoruz, almazsak almıyoruz. Evraklar lütfen. Geliş amacınız nedir? Ziyaret ne kadar süreyle? altı ay. Sen de mi oğlunu göreceksin? Ama maalesef, maalesef tutmadı. altı ay dedin, on dört gün çıktı. Ne yapacağız? Güvenlikçiler ama bu sefer gelecek. Doğru yanlış iki hafta sürecek. Nereden çağrılıyor bu kırmızı şey ya? Bir tane mi? Maalesef. Başka bir şey daha yok değil mi bunun? Başka bir açığı yok. Ama maalesef geçemezsin, tutmadı. Ya ne kişi girmekte serbest. Bu arada zaman bitti. Bunlar hala gelmeye devam ediyor. Oha, seksen dokuz kilo. Birkaç ay kalacak arkadaşın. Şey yok. E, giriş belgesi mi? Neydi onun adı ya? Şöyle mi desek? Giriş izni desek? Gerek var mı? Yok, gerek yok. Niye sorayım, gerek olmaz. E ne olacak? Maalesef. Ceza yemeyelim de. Arkadaşlar zamanımız bitti. Ama gün bitmedi. Gün ne zaman bitecek? Saat falan. Bu baya bir uzun olacak. Üf, bugün çok güzel bir gün olsun sonunda. Ha, göç etmiş. Kurtulduk falan diyor. Tarihler tutuyor mu? Tuttu. İsim tuttu. Cinsi tuttu. Cinsiyeti. Başka tutmayan bir yer var mı? Yok. Geç bakalım.
Hadi gidin artık ya. Zaman bitti. Burada da zaman bitti. Eşine de mi nazik davranayım? He, seni şimdi alayım da. He, sırf bunun için bitirmedi bak. Maalesef şeyin yok. Ablam. Canım ablam. Ee, giriş. Şimdi yabancı giriş iznine ihtiyacı var. Senin yok. Ne olacak acaba? Kocası gitti, karısı kaldı. Öldürsünler. Burada kalırsan da ben seni öldüreceğim. Burada kalırsan da ben seni öldüreceğim. Neden? Hayatımı mahvettin benim. Kocası da hiç dönüp bakmıyor nerede benim karım diye. Akşam altıdan sonra adaylardan ödeme alınmaz. Amcan ilaç almazsan ölecek. Kabin güncelleme mod için space, space, space tuşuna bas. Daha güzel oldu bu. Akşam altıdan sonraki adaylardan ödeme alınmazmış. Bedavaya çalıştık yani. Süremiz de bitti. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Onun için acele edeyim. Birikim elli. Maaş elli, altmış beş. Kapatmamız lazım altmış beşe. yirmi, otuz, otuz beş. Amcaya alalım bir. beş, on, on beş, yirmi, otuz, kırk beş. Oo, bayağı bir artıyor için. E, ilk ısınmayla yiyecek, bunlar önemli. İlaç. İlaç da alacağım. Eşim de canımdır benim. O da ölmesin. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.